Daha önceden tanıtımını yaparken ufak bir arıza yapan CANİK elli beş T P dokuz tabanca onarıldıktan sonra tekrardan bir test yapılacak. Ee, çok basit bir şeymiş şarjör hatası. Düzeltildi. Şu anda çalışır vaziyette. Fabrikaya dahi gitmeye gerek kalmadı. Önce silahın boş olduğundan emin oluyoruz. Şarjör uzakta, namlunun içi boş, şarjör boş. Boşa bir kere emniyetli bir istikamete doğru tetik düşürdükten sonra silahı söküp bir bakalım. Silah normal Glock'lar gibi sökülüyor. Sürgü biraz geriye aldıktan sonra mandal aşağıya alınıyor. Polimer bir gövde, son derece hafif, ee, sağlam bir görünüm arz ediyor. Bayağı etli bir polimer. Esnemiyor bastırdığım zaman. Kabza sırtı e, herhalde değişen bir cins. Evet, şuradan bir çizgi görüyorum. Ele göre değişen bir kabza sırtı. Şarjör tabancayla bütünleşiyor. Benim gibi küçük eller içinde, daha büyük eller içinde uygun bir e, kabza büyüklüğü.
Ya İbrahim Bey
Vallahi mekanik yapısı hakkında şu anda bir şey söylemeye imkan yok. Fakat e, güzel ve kaliteli bir işçilikmiş gibi gözüküyor. Hakeza gövdeye de baktığımız zaman ki atılmış ve bakım yapılmamış olduğu kirlerinden belli oluyor. Gövdeye baktığımız zaman herhangi bir C N C izi, takım izi gözükmüyor. Şu anda bu kadar reklam yeter. Yay da e, yaprak yay. Güzel. Şimdi tekrar takalım ve bir beş tane atalım. Bu arada e, tetiğin bir özelliği var. Tetiğin biraz bir istinatı var. O istinattan kurtulduktan sonra geride kilitleniyor ancak aynı yivli tüfek, e, av tüfekleri gibi. Ondan sonra tekrar bir kontrol edelim. Boş, şarjör yok. Namlu boş. Emniyetli ve yöne doğru. Çektikten sonra bir istinat var. Zaten e, şey e, iğne müşiri arkadan görüyoruz kırmızı bir şekilde. Devam ettikten sonra fena değil tetik. Güzel, fena değil. E, iyi bir tetik. E, bunu tetik e, kurulu iğneyi boşa çıkartmak için üstten bastığımız zaman iğne boşta, patlamaz mermi dahi olsa. Ama double action mantığıyla ateş ettiğimiz zaman bu şekilde de ateş ediyor. Şimdi göz ve kulak korumalarımızı takalım. Bu çok önemli atış için.
normalde sıfır yetmiş beş.
Baylar, kulaklıklarınızı takar mısınız lütfen? Bir beş tane on metreden atış yapalım. Parmağım bu tetiğe alışık olmadığı için mermilerin nereye gideceği hususunda çok fazla garanti veremem ama beş tane atalım. beş mermi var. on metreye gönderiyoruz. Kulaklıklar takıldı.
Bu polis
Atış.
Nasıl geçti peki? Bir atış mı?
Ee, atış ve spor.
Evet.
Yazılıyı geçti. Bu Ankara'da poligonda bir tane şeyim varmış. Ee, boya özel olarak. O da hafta sonu kapalı arada. Daha önce burada çalışırken burayı batıyor demişti. Sabah uçakla geldim. Burada biraz atış yaptıktan sonra tekrar Ankara'ya geldim. Aha.
Silah boş.
Evet, evet.
Vallahi iyi bir atış olmadı. Ondan eminim. Sağa sola dağıldı. Ama şu dağınıklık, şu benim hatam. Şu biraz sol, hafif bir solluk var. Basit bir, evet, gez biraz solda. Bir, bir çıt sağa alınırsa bu atışlar sağa toplanır. Ama gördüğünüz kadarıyla iyi bir atış değil. Bu benim bugünkü beceriksizliğimden oluşuyor. bir, iki, üç, dört mermi birbirine yakın. Bir tanesi de bayağı uzak. Ama şarjör düşmedi. Gayet güzel çalıştı. Silah rüştünü ispat etti. Teşekkürler.